Cumhurbaşkanımıza dua ediyorsunuz değil mi?
Ediyoruz.
Evet.
Seviyor musunuz onu?
Seviyoruz.
Ben de seviyorum.
Başkanımızı seviyoruz. Erdoğan'ın yanındayız. Her zaman.
Sporlardan hangisini yapıyorsunuz?
Egzersiz. Şöyle yapıyorum.
Jimnastik mi yapıyorsunuz? <laughs> İkinci bir eseri daha yapmamız lazım Alibeyköy tarafına. Orası Pierre Loti'de tepede kalıyor. Bir Eyüp bölgesine. 8 mahalle daha yakın orası. Bizim bir de Alibeyköy merkezde civarında bir yerde olmamız lazım. Onunla ilgili yer arayışındayız. İnşallah önümüzdeki dönem bir tane düz ayak içinde spor etkinliğinin daha fazla olduğu bir eser merkezi yapmamız lazım. Projemiz hazır. Yeri ayarladığımızda başlayacağız inşallah.
Amin.
Hadi bakalım. Hadi yavaşça inelim bakalım. Bugün bunlar bizim misafirlerimizi, bunlara şoförlük yaptık bugün.